Sizlere bugünkü ofis öğünlerimden bahsetmek istiyorum. Ofise gelirken sabahları mutlaka esmer ekmeği, kaşar tost yapıp geliyorum. Çok fazla vaktim olmuyor. Sabah bu tostumu yiyeceğim. 2 gün önce halamın sardığı yaprak sarması var. Öğle menümde yaprak sarması ve yoğurt var. Öğünlerimi yanımda taşıdığımda aşağıdan inip bir döner dürüm yeme ihtiyacı duymuyorum. Ya da bir fazla bir miktarda canım bir abur cubur çekmiyor. Yani öğünlerinizi taşıdığınızda gün çok daha sistemli bir şekilde ilerliyor. Akşam menüsünü de etle bulgur pilavı olarak planladım. Haşlanmış et ve bulgur pilavı şeklinde. Yani günün tüm planı belli. Arada kaçamaklar tabii ki oluyor. Olmuyor değil. Minimumda tutmak çok değerli ve dışarıdan poğaça simit yerine yanıma aldığım bir tost gerçekten ideal kilomda kalmam için beni çok destekliyor. Herkese selamlar. Sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Severek cevaplarım.